Arkadaşlar ANDROID STRİKE kanalına hoş geldiniz. Bugün Champ Man iki bin altı oynuyoruz. E, takım olarak Bursaspor seçtik. E, kadro hepsi hazır. Dostluk maçı falan, transferler falan yorum atmanızı rica ediyorum. Transfer olarak ya bakalım yetenek. Bir yetmişleri görsün. Ara. Lionel bunlar biraz hayal. E, biz şu an bir sonradan takımlar gelmez. Maç yapalım. Evet. Tamam, böyle güzel. Devam edelim. İlk rakibin kale böyle işte, kadrosu böyle. İyi ya. Evet. Başlat haftayı. Hadi bismillah. Hadi. Hadi hadi hadi, hadi şampiyonluğa gideceğiz. Şampiyonluğa adım. Hadi hadi atarsın. Atarsınız işte bu, atarsınız. Ben size güveniyorum, atarsınız. Hadi hadi bir sıfır. İşte bu be, iki sıfır. Bu takımla biz şampiyon olacağız eminim. Hadi. Transferler yapacağız. Daha transferler var. Evet. Daha çok transfer yapacağız. Bir de arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha çok video ve beğeni atarsanız daha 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 çok video gelir. E, kanalı iki kişi kurdu. Kasım ve ben kurdum. Arada sırada misafir olarak resim geliyor. Öyle yani, son soruları da sormayın. Top tribünlerde. Evet. Bursaspor. Taşdemir ya. Sekat. E, kadroyu ben size ayarlıyorum. Evet. E, formasyon. Kim? Aziz Taşdemir. E, sıfır on iki. Bir şey deneyelim mi? Necdi oyunu alalım. Sütler gitsin. S A O'ya da bir şey. Sol yere şey. Sol yere atmayı deneyelim. Deneyelim. Arkadaşlar böyle işte. Arkadaşlar biz ofansif olacak. E, bu seride kaç video çekiyoruz? Bence iki maç iyidir bence. He? Yani iki maç iyidir. Arkadaşlar transfer bilgileri için hemen atmalısınız. Lazım yani. Hadi ya, hadi beyler. Karabükspor ne ya? Biz Karabük'e üç dört atarız ya. Cinaz ve gol ya. Ama offside'dir bence. Gol, adamsın Cinaz. Şu an Desutler'le Cinaz önde. Efendi oğlum. Hı. Şamp şampiyonlar geri gidiyoruz inşallah. Şampiyonluğa gideceğiz. Şampiyonluğa adım videoları çekeceğiz seri olarak. Bu seri seri videolar. Gole izin nasıl izin vermezsin ya? Hadi çok para kazanmalıyız. Çok gol çok iyidir. Neticede ben güveniyorum. Sto hadi hadi gönder kafayı yapıştır. Hadi be. Hadi arkada hadi atarız ya. Bu Karabük kim ya?
Evet arkadaşlar, maç bitiminde tekrar açalım. Evet arkadaşlar, maç bitti. üç sıfır yendik. Güzel bir başlangıç. Şuraya koyalım. Hı. Başlayalım. Evet evet maç aldı. Arkadaşlar transferlere bakalım. Kiralık alalım ya. Kiralık güzeldi. Pozisyon bence spor. Kale kale kale. Kale kale. Şuradan bir kime teklif gönderelim. Volkan. Volkan alalım mı kalemize beyler? Ya da Petr Cech. Bir Petr Cech. Kaç para verebiliriz ki? Dur ya, gelmez bu. Ee, şu anlık bence kim alsa? Dur. Takım olmayanlar hangisi? Takım, takım olmayanlar nereden buluruz ya? Pozisyon kaleci arayın dedi. Geri gidelim. Pozisyon seç. Ee, bas scoutlara bakalım. Scout. Oyuncu araması. Pozisyon. Kale. Bir tane kale güzel bir futbolcu. Diego Alves. E, Cesar. Bence bir Volkan alak ya. Volkan güzeldir. Ya da Casillas. Casillas'a teklif. Kiralama teklifi. Casillas e, maaş yüzdesi yüzde seksen kaç hafta? on iki hafta bizdesin inşallah. Evet diyelim. E, bir de şey bakalım. Forvet'e. Benzema geç, bunlar hepsi zor futbolcular, zor gelir. Bir de El Şeravi. Hmm, bu güzel futbolcudur. Kiralama teklifi. Adam gelmek istemiyor takıma. Martinez. Gidiyorum. Evet. Carlos Tevez'e bakalım. Kiralama teklifi. Sezon on iki hafta onaylı. Evet arkadaşlar, diğer maça hemen geçelim. Evet. Kiralama teklifi yaptı. Porto ile. Evet arkadaşlar. Ma o Casillas. Casillas'ın bize gelmesi için iyi bir şey. Bakalım. Ve Barak Ducak Galatasaray yirmi milyon euro. Ducak önemli. Hayır. Carlos Tevez tamam alınmış. Casillas alınmış. Bence artık bir video bir maç için yeter. E, transfer bir devam edelim. Belki transfer haberleri gelir. Seri seri her bir her bir seride bir maç yaparız. Transferler falan var. Dost ya bravo. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Ee, gelecek videoda Porto'yla maçımıza devam edeceğiz. Casillas'la e, Casillas'la e, Tevez'e teklif götürdük. X'te gelirse takımıza iyi katkılar yapacağına eminim. Görüşmek üzere.